Hiç aynanın karşısına geçip kendinizi şu an olduğunuz kişi yerine sanki bir anı yankısı gibi garip ve yabancı bir şekilde gördünüz mü? Gözlerinizin yakınında belli belirsiz bir çizgi veya çene çizginizin etrafında bir yumuşaklık fark edebilirsiniz. Zihin yarışabilir. Ne zaman bu kadar değiştim? Bütün o zaman nereye gitti? Hayatın parmaklarınızın arasından kayıp gittiğini, yavaşlamasını istediğinizde daha da hızlandığını hissetmeniz doğaldır. Peki ya karşı karşıya olduğumuz gerçek mücadele zamanın akışı değil, ona karşı direncimizse? Budizm öğretileri bize en büyük acıların, değişimin doğal akışına karşı mücadele ettiğimizde ortaya çıktığını söyler. Geçicilik anlamına gelen anicca kavramı bize her şeyin evrimleştiğini hatırlatır. Bedenimiz, ilişkilerimiz, kimlik duygumuz. Bu doğal sürece direnerek kendi acımızı yaratırız. O halde yaşla savaşmak yerine belki de onu açık yüreklilikle karşılamayı öğrenebiliriz. Yaşlanma sürecini istenmeyen bir ziyaretçi olarak görmek yerine bizi daha derin bir anlayışa yönlendirmek için burada bulunan bilge bir öğretmen olarak görsek nasıl olur? Bugünkü videomuzda hayatınıza bakış açınızı değiştirebilecek, yaşlanmayla ilgili 5 derin Budist dersini inceleyeceğiz. Bu fikirler, gençliğe tutunma veya değişime karşı umutsuzluk duyma gibi alışılmış düşünceleri sorguluyor. Bunun yerine kabullenmeye, minnettarlığa ve daha büyük, sürekli hareket eden bir dokunun parçası olduğunuzun özgürleştirici farkındalığına işaret ederler. Sonunda kırışıklıkları ve gri saçları kayıplar olarak değil, edinilmiş bilgeliğin yansımaları olarak görebilirsiniz. Başlayalım. Birinci, düşündüğünüzden daha erken unutulacaksınız ve bu sorun değil, yüzleşilmesi en zor gerçeklerden biri, zamanla kendimize ait çoğu izin hafızamızdan silinmesidir. Yüreğinizi koyduğunuz yuvanız, bir zamanlar sizi tanımlayan profesyonel başarılarınız, hatta en sevdiğiniz hikayeleriniz bile gelecek nesiller tarafından unutulabilir. İlk bakışta bu gerçek yıkıcı görünüyor. Dünyanın bizi hatırlamasını sağlamak için iz bırakmaya çalışarak çok fazla enerji harcıyoruz. Ama zaman geçiyor, tanınsak da, tanınmasak da. Budizm çelişkili ama rahatlatıcı bir bakış açısı sunar. Bizler ayrı, değişmez varlıklar değiliz. Bizler okyanustaki dalgalar gibiyiz. Yükselir, büyür ve tekrar suya karışırız. Bu, anatta veya ben olmayan ilkesiyle açıklanır. Buradaki fikir, her birimizin daha büyük bir akışın parçası olduğudur. Dalga dindiğinde okyanus kalır. Aynı şekilde bireysel kimliklerimiz de kayboluyor ama hayat devam ediyor.
Ünlü bir Zen anekdotu, hayatını küçük bir vadinin köylülerine iyilik yapmaya adamış, saygıdeğer bir rahibi anlatır. Onlarca yıl boyunca sayısız insana sevinç ve üzüntülerinde, doğumlarında ve ölümlerinde rehberlik etti. Bir gün genç bir öğrenci sordu: "Üstad, sen öldükten sonra insanların adını hatırlamayacaklarını düşünmek seni üzüyor mu?" Yaşlı keşiş yakındaki bir dereyi işaret ederek, "Dünün suyu aktı ama dere hala ayaklarımızın dibinde mırıldanıyor," diyerek cevap verdi. Anlamı nedir? Kişisel dalgamız kaçınılmaz olarak geçecek. Ancak paylaştığımız iyilikler hayatın devam eden akışına karışacak. Bunu kendi hayatınızda düşünün. Adını unuttuğunuz ama etkisini hala üzerinizde taşıdığınız bir öğretmeninizi düşünün. Onların güzel sözleri, bir anlık cesaretlendirmeleri, bir parça bilgelikleri sizi şekillendirdi. O öğretmenin adını unutmuş olabilirsiniz ama onun etkisi düşüncelerinizde ve eylemlerinizde yaşamaya devam ediyor. Aynı şekilde başkalarına aktardığınız sevgi ve bilgi adınızı yüceltmeyebilir ama başkalarının kalbinde yaşamaya devam eder. Adınızla anılmayı arzulamak yerine gerçek mirasımızın başkalarına gösterdiğimiz nezaket, cömertlik ve anlayışta yattığı fikrini benimseyin. Şu anda başkalarına nasıl davrandığımıza odaklanarak önemli olan bir hayat yetiştirebiliriz. Ebedi tanınma ihtiyacından vazgeçerek kendimizi şimdiki ana derinlemesine dahil olmaya özgürleştiririz. Ve birçok açıdan anlamlı bir hayatın gerçek ölçüsü budur. İkinci, vücudunuzla arkadaş olun. Size ihanet ettiğini hissettiğinizde bile hayatınızda vücudunuzun eskisi gibi iyileşmediğini fark ettiğiniz dokunaklı bir an vardır. Belki de tek bir merdiven çıktıktan sonra dizlerinizde oluşan ağrıdır ya da her öğleden sonra gelen yorgunluktur. Bir zamanlar tereddüt etmeden güvendiğin beden, şimdi her çabana itiraz ediyor gibi görünüyor. Bu acılar ve sınırlamalar karşısında ihanete uğramış hissetmek cazip gelebilir. Oysa Budist bakış açısına göre acının gerçek nedeni bedendeki değişimler değil, onları kabul etmeyi reddetmemizdir. Fiziksel olarak kim olduğumuza tutunuyoruz, kıvrak kaslarımızın ve sınırsız enerjimizin anısına tutunuyoruz. Ama doğadaki tüm canlılar yaşlanır. Yapraklar renk değiştirip düşüyor, nehirlerin yatakları değişiyor ve dağlar yüzyıllar boyunca yavaş yavaş aşınıyor. İnsan vücudu da bundan muaf değil. Değişen bedeninizi düşmanınız olarak görmek yerine onu en eski dostunuz olarak düşünün. Bu fiziksel form, çocukluğunuzda yaşadığınız düşüşlerde, gece yarısı kahkahalarında, kalp kırıklıklarında ve zaferlerde size eşlik etti.
Hastalıktan kurtuldu, strese göğüs gerdi ve her duygusal fırtınada yanınızda oldu. Eskiden zahmetsizce yaptığı bir işi, kovalarla su taşırken kollarının titrediğini anlatan yaşlı bir rahibi anlatan bir Budist hikayesi vardır. Sinirlenerek öğretmenine, "Vücudum neden şimdi beni yarı yolda bırakıyor?" diye sordu. Öğretmeni ona çatlak bir çömlek uzattı ve şöyle dedi: "Bu çömlek bir zamanlar tek bir sızıntı olmadan su tutuyordu. Şimdi damlıyor. Bunu işe yaramaz mı sanıyorsun?" Keşiş, kabın artık mükemmel olmasa da hala bir amacı olduğunu fark etti. Aynı şekilde bedeniniz onlarca yıl önceki durumunda olmasa bile hala değerli ve anlamlıdır. Pratik ipucu: vücudunuzun sınırlamalarıyla savaşmak yerine onun dinlenme veya hafif hareket isteklerini dinlemeyi deneyin. Eklemleriniz ağrıdığında bu daha yavaş yürümeniz ve etrafınızdaki dünyayı fark etmeniz için bir davet olabilir. Kendinizi yorgun hissettiğinizde belki de bu kendinize iyi bakmanız gerektiğini hatırlatır. Bu değişimler için kendinizi suçlamak yerine şükran duygusunu geliştirin. Zira bedeniniz sayısız gündür sizinle beraberdir. Nezaketi ve anlayışı hak eder, hayal kırıklığını değil. Üçüncü, herkes kalmayacak ve bu yolculuğun bir parçası. Yıllar geçtikçe hayatınızdan bazı insanların sessizce kayıp gittiğini fark edebilirsiniz. Eski dostlar aramayı bırakır, çocuklar bağımsız yetişkinler olur ve hatta her partide gördüğünüz aile üyelerinizle bile iletişiminizi kaybedebilirsiniz. Bu yürek parçalayıcı olabilir. Bir şeylerin ters gittiğini veya bu bağlantıları sağlam tutmak için daha fazla şey yapılıp yapılamayacağını merak etmek doğaldır. Ancak Budizm bize her şeyde olduğu gibi ilişkilerde de geçiciliğin hüküm sürdüğünü hatırlatır. İnsanları yerinde tutamayız, tıpkı akıntıyı durduramayacağımız gibi. Bazen insanlar hayatlarının belli bir döneminde bizimle birlikte olmak için yaratılmışlardır, sonra hayatın akışı onları yeni bir yöne sürükler. Klasik bir Budist benzetmesi bu noktayı örneklendirir. Acemi bir rahip hocasına sordu: "İnsanlar bizi neden terk ediyor? Hatta biz onları sevdiğimiz halde?" Öğretmeni onu akan bir nehrin kenarına götürdü. Öğretmen, "Suyun nasıl hareket ettiğine bakın," dedi. Bazı damlacıklar bir süre yan yana yüzdükten sonra ayrılırlar. Diğerleri ise hemen çıkar. Söz konusu olan aşkın başarısızlığı değil. Önemli olan her damlanın yolculuğuna devam etmesini sağlamaktır.
Kendi hayatımızda anlamlı bir bağın sonsuza kadar sürmesi gerektiği fikrine sıklıkla tutunuruz. Ancak bir ilişkinin kalitesi yalnızca süresiyle ölçülmemelidir. En çok ihtiyaç duyduğunuz anda beklenmedik bir şekilde karşınıza çıkan ve hayatın gereklilikleri nedeniyle bir anda ortadan kaybolan dostlarınızı düşünün. Kalıcı olmasa bile destekleri gerçek ve samimiydi. Bu ders aynı zamanda geride kalanları takdir etmeye de davet ediyor. Kimin gittiğine takılıp kalmak yerine devam eden dostlukları destekleyin. Hala pazar yemeklerinde bir araya gelen aile üyeleriniz ya da gününüzü gülümsemesiyle aydınlatan komşunuz. Yeni bağların her yaşta toplumsal etkinlikler, manevi toplantılar veya market kuyruğunda beklerken yapılan basit sohbetler aracılığıyla gelişebileceğini unutmayın. İlişkilerdeki geçicilik paylaşılan sevgiyi yok etmez. Sadece sevginin aldığı biçimi değiştirir. Birinin hayatınızda oynadığı rol için minnettarlık hissedebilirsiniz, bunun sonsuza dek sürmesi gerekmez. İnsanların gelip gittiğini kabul ederek daha derin bir şefkat geliştirmeye ve gerçek bağlantının her anını takdir etmeye açılırsınız. Dördüncü, artık genç görünmediğinizi kabul edin ve içinizdeki armağanı keşfedin. Yaşlanmanın en çarpıcı gerçeklerinden biri de görünümdeki değişimdir. Geçtiğimiz yıla göre saçlarınızda daha fazla gri saç olduğunu veya gülümsemenizin etrafında yeni kırışıklıkların oluştuğunu fark edebilirsiniz. Toplum bize yaşlanmanın bu gözle görülür belirtilerinden korkmamızı, onları örtbas etmemizi veya pahalı ürünlerle mücadele etmemizi öğretir. Ancak Budist yaklaşım bizi gençlik ve güzellik gibi yüzeysel kavramların ötesine bakmaya teşvik eder. Budist düşüncede gerçek güzellik, şefkat, varlık ve bilgelik gibi niteliklerde bulunur. Kırışıklıklar sizin başarısızlığınız değildir. Bunlar onun yaşadığı hayatın izleridir. Bunlar, tanık olduğunuz sayısız gün doğumunun ve döktüğünüz gözyaşlarının hatırlatıcılarıdır. Her bir gri saç, hem sakin günlerde hem de fırtınalarda dayanıklılığı ve alınan dersleri sembolize edebilir. Ormandaki yaşlı bir çam ağacını hayal edin. Kabuğu pürüzlüdür ve dalları genç ağaçların yapmadığı şekilde bükülür. Ama yine de birçok mevsimden sonra gelen sessiz bir vakarı var. Aynı şekilde artık 20 yaşındayken göründüğünüz gibi görünmeyebilirsiniz, ancak aceleye getirilemeyecek veya sahte olamayacak farklı bir zarafet taşıyorsunuz. Bir zen hikayesi, değişen yansımasından dolayı sıkıntı çeken bir kadını anlatır. Kendini görünmez hissediyordu. En güzel günlerinin geride kaldığından emindi.
Teselli arayışında derin bilgeliğiyle tanınan bir hocanın yanına gitti. Onu hayat dolu bir bahçeye götürdü. Bazı bitkiler çiçek açmış, bazıları da tohum vermişti. Öğretmen, "Hangisi daha güzel?" diye sordu. İlk önce gözleri parlak çiçeklere kaydı. Sonra kavisli sapları ve sarkık yaprakları olan, kendilerine özgü sessiz bir zarafete sahip tohumlu çiçekleri fark etti. Öğretmen gülümsedi ve şöyle dedi: "Aşikar olanın ötesini görmek, deneyimin armağanıdır. Her iki aşama da anlaşılarak algılandığında güzeldir. Bu yüzden bir dahaki sefere kendinizi yansımış halde gördüğünüzde ve umutsuzluğa kapılmaya meylettiğinizde durun. Daha yakından bakın ve içinizde parlayan o ince güzelliği fark edin. Bakışlarınızdaki tatlılık, gülümsemenizdeki sıcaklık, kalbinizdeki şefkatin derinliği. Bu nitelikler zamanla daha da güçlenir ve genç görünüme yönelik kültürel saplantıların ötesine geçen bir zenginlik sunar. Beşinci, daha fazla kayba tanık olacaksınız, ancak sevginin kendisi asla kaybolmaz. Yaşlanmak kaçınılmaz olarak sevdiklerimizin ölümüyle yüzleşmeyi gerektirir. Anne babamız, kardeşlerimiz, yakın dostlarımız, hatta bazen çocuklarımız bizden önce vefat edebiliyor. Yas süreci, hiçbir şeyin net veya istikrarlı görünmediği yoğun bir sisin içinde gezinmeye benzeyebilir. Ve ağrı zamanla gelişse de tamamen kaybolması nadirdir. Zamanla yumuşasa da onun yanında yürümeyi öğreniyoruz. Budizm, kaybın acısını tanır, ancak aynı zamanda derin bir gerçeği de öğretir. Aşk, bir kişinin fiziksel yokluğuyla sona ermez. Anlattıkları hikayelerde, kararlarınızda bıraktıkları etkide ve kalbinizde bıraktıkları sevgide varlıkları yaşamaya devam ediyor. Onların bilgeliğinden veya onlardan öğrendiğiniz bir alışkanlıktan bir parçayı paylaşarak onların özünü geleceğe taşırsınız. Budist metinlerinde geçen meşhur Kisa Gotami hikayesi bunu güzel bir şekilde anlatır. Küçük oğlu vefat ettiğinde teselli edilemez bir haldeydi, onu geri getirecek ilaçlar için yalvarıyordu. Bu da ona ölümü hiç tatmamış bir evden hardal tohumu aramasını söyledi. Yorulmak bilmeden aradı ama karşılaştığı her aile sevdiği birini kaybetmişti. Acısını yalnız çekmediğini fark eden Kisa Gotami, insanlığın ortak bir noktasını keşfetti. Herkes kayıp yaşar. Bu itiraf onun acısını dindirmedi ama hepimizi birbirine bağlayan ortak sevgi ve kayıp bağını görmesini sağladı. Kaybettiğiniz sevdiklerinizi düşünün. Yağmurlu bir günde annenizin size verdiği tavsiyeleri hala zihninizde duyabilirsiniz. Ya da belki merhum arkadaşınızın mizah anlayışı sizin şakalarınızda tekrar ortaya çıkar.
Bunlar duygusal bağın devam ettiğinin canlı yankıları, tanıklıklarıdır. Keder, sevginin bir kanıtıdır. Derin bir sevgi olmasaydı, birinin yokluğunun acısını bu kadar derinden hissetmezdik. Ancak Budizm aynı zamanda acının şefkate dönüştürülmesini de teşvik eder. Kayıp yaşamak, yas tutan diğer insanlara karşı duyduğumuz empatiyi derinleştirebilir. Kalbiniz bir kez kırıldığında, gerçek anlayışın ve nezaketin kaynağı olur. Zamanla bu empati sizi yeni bağlara ve sevginin ruhunuzda hiçbir zaman azalmadan tekrar tekrar paylaşılabileceğinin keşfine götürebilir.